Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yeni almış olduğum iPhone on bir telefonun kutu açılım videosunu paylaşmak istiyorum. Eğer siz de iPhone on bir almayı düşünüyorsanız bu videoyu kaçırmayın. Hemen kutumuzu açalım ve videoyu incelemeye, telefonu incelemeye başlayalım. Öncelikle arkadaşlar şu şekilde kutu geldi. E, gayet sağlam bir şekilde sarıldı. Kutumuzu açıyoruz. Kutumuzu açtığımızda şöyle bir darbe önleyici bir naylon buluyoruz. İçinde telefonumuz mevcut. Telefonumuz şu şekilde. Göründüğü üzere ince bir telefon. iki bin yirmi bir yılından itibaren iPhone'ları bu şekilde yapıyor. Yani ince. Eski iPhone'lara göre kutumuz bayağı ince. Aksesuarsız kutu olarak aldık. Eğer aksesuarlı kutuyu da almak istiyorsanız arasında altı yüz T L gibi bir fark var. Aksesuarsız kutunun içinde sadece şarj aleti ve kulaklık çıkmıyor. Bu şekilde ince bir şekilde çıkıyor. Şimdi telefonumuz beyaz. Daha şık durduğunu düşündüğüm için bu telefonu aldım. Şimdi kutumuzu açalım. Şu jelatin açması bile gayet güzel. Kutumuz bu şekilde arkadaşlar. Şimdi telefona gelince arkadaşlar, ben neden tercih ettim derseniz, ben kanalın isminden de anlaşılacağı üzere iPhone üzerinden çekiyorum videolarımı. Ee, bunun haricinde iPhone'un video kalitesi diğer cihazlarda olmadığı için YouTube paylaşımlarını e, video kalitesi önemli. Bu yüzden video kalitesi yüksek bir telefon istedim. Bu yüzden iPhone on biri seçtim. Tekrar kutumuzu açalım. Ve direkt telefonumuz çıkıyor. Şu şekilde telefonumuz gayet şık bir görünüm var. Apple kalitesi hemen belli ediyor kendini. İçinde data kablomuz var. Bunun farkı arkadaşlar Type-C girişli. Yani eski şarj cihazlarınız U S B girişli ise bu olmayacaktır. Bunun için ayrıyeten şarj aletinin o başlığını almanız gerekebilir. Ama bunu öneririm yine de. Çünkü bunu aldıktan sonra hızlı şarj aleti iki yüz T L Apple'ın sitesinde var. Hızlı şarj aleti başlığı yazarsanız Apple'ın sitesinde iki yüz T L'ye alınabiliyor. E, aksesuarlı kutuda bu hızlı şarj aleti verilmiyor. Sadece diğer iPhone'lardaki gibi şarj başlığı veriliyor. Yani opsiyonsuz alıp bu şekilde başlığı kullanabilirsiniz. Bir iğnesi var arkadaşlar. Başka da kutu içerisinde bir şeyimiz yok.
Hemen koyalım. Ayrıca arkadaşlar Type-C girişi yeni bilgisayarlarda mevcut. Eski bilgisayarlarda U S B girişleri var. Bu girişler olmayabilir. Bunun için U S B Type-C to U S B diye dönüştürücü almanız lazım. Bununla birlikte önceden dediğim gibi hızlı şarj, Type-C girişli hızlı şarj başlığı da alırsanız e, aksesuarsız kutumuzu tam donanımlı olarak kullanabiliriz. Ürünün fiyatına gelince yedi bin iki yüz elli T L'ye aldım. E, fakat iPhone kalitesi için değer. İnceleyelim arkadaşlar. Bu şekilde telefonumuz şu şekilde beyaz renk, yanları gri şekilde. Beyaz renge böyle bir özellik e, ayrıyeten e, farklı bir özellik e, yapmışlar. Yanları gri, şurası beyaz. Diğer renklerde böyle bir şey yok. Yani kırmızı ise kırmızı, sarı ise sarı, morsa mor. Fakat beyazlar için buraları gri şekilde yapmışlar. Jelatinimizi açıyoruz. Şimdi diğer iPhone'lardaki gibi güç tuşumuz, ses açma kapama tuşlarımız ve şu şekilde şarj girişimiz var. Telefonumuz bu şekilde arkadaşlar. Video bu kadar. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayalım. iPhone'la ilgili bilmediğiniz ipuçları için takipte kalın. Abone olun ve takipte kalın.